Şimdi sizleri son derece ilginç bir okula götüreceğiz. üç altı yaş arasındaki üstün zekalı çocuklara Türkiye'de bir anaokulu eğitim veriyor. Ve bakın o ufaklıkların en sevdiği ders o okulda neymiş?
Birbirinden akıllı, birbirinden yaramaz. Onlar Türkiye'deki çocukların yüzde beşini oluşturuyor. Hepsi üstün zekalı. Yaramazlıkları zekalarından gelen bu çocukların özel bir eğitim alması gerekiyor. Ancak Türkiye'de üç ila altı yaş arasındaki bu çocuklara eğitim veren sadece bir anaokulu bulunuyor.
Üç yabancı dilimiz var. İngilizce, İspanyolca, Fransızca. E, satranç, Go gibi strateji oyunları var. Zeka geliştirici oyunlarımız var.
beş yaşındaki Kaan okulun öğrencilerinden. Saati bakmadan tahmin edebiliyor.
Sence saat kaç şu anda?
On, on iki, otuz beş.
Bakalım şimdi. Gerçekten de on iki otuz beş. Nasıl bildin Kaan? Nasıl bildin? Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Dalgıç, balıkçı, astronot, bir de, bir de, bir de, bir de polis.
Alpan sen kaç yaşındasın?
Ben on buçuk.
On buçuk yaşında mısın? Hiç öyle göstermiyorsun ama.
<laughs> Ama on buçuk yaşındayım.
Peki sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Hmm, polis.
Çocuklar anaokuluna farklı testler uygulanarak alınıyor ve okulda birçok yaratıcı oyun oynuyorlar.
Eğitim programımızda duyu eğitimimize çok yer veriyoruz. E, Duyular bizim dış dünyaya açılan pencerelerimiz.
İşte çocukların en sevdiği derslerden biri satranç. Daha ufacık yaşlarında ustalara taş çıkartıyorlar.
Satranç oynamasını bilmiyorum. Bana öğretir misin? Nasıl oynanıyor göster bakalım. Öbürleri nasıl gidiyor?
Bu da böyle. Veya.
Çocuklara yabancı dil dersleri de veriliyor. En çok eğlendikleri ise müzik dersleri.